Gönül nuru cemalinden Habibim bir ziya ister. Gözüm hak rehinden ey tabibim tutiya ister. Safayı sineme zulmet veren jengi günahımdır. Aman ey kani ihsan, zulmeti kalbim cila ister. Yetiş imdada ey şah-ı risalet ruzi mahşerde, ki derdi bidevayı masiyet senden şifa ister. Ne ab-ı diden rahat, ne ah-ı sineden imdad. Benim bar günahım lütfi şahı enbiya ister. Sarıldım damen ihsanına ey şafii ümmet. Dahilek ya Muhammed hasta canım bir deva ister. Gül-i ruhsarına meftun olanlar şüphesiz sensiz. Ne mülkü malü cah ister, ne de zevkü sefa ister. Ne ola bir kere şad olsun cemali ba kemalinle, ki kemter bendeniz Esad sana olmak feda ister. Sevgilim, gönlüm senin güzelliğinin nurundan bir ışık ister. Ey tabibim, gözüm senin yolunun toprağından sürme ister. Sinemin, kalbimin, gönlümün safasına zulmet veren, onun berraklığını bozan günahımın pasıdır. Aman ey ihsan kaynağı, kalbimin karanlığı cila ister. Ey Risalet Şahı, kıyamet gününde imdada yetiş ki, devasız itaatsizlik derdi senden şifa ister. Ne gözyaşından rahat, ne ah-ı sineden, gönülden yapılan tevbe ve duadan yardım var. Benim günah yüküm Nebiler Şahı'nın lütfunu ister. Ey ümmetin şefaatçisi, senin ihsan eteğine sarıldım. Ey Muhammed, sana sığınırım, hasta canım bir deva ister. Senin gül yüzüne meftun, aşık olanlar, şüphe yok ki sensiz ne mal, mülk ve ne mevki ne de zevk sefa isterler. Sana feda olmak isteyen kıymetsiz kulun Esad, seni bir kere görse ve mükemmel güzelliğinle bir kere sevinse ne olur?